Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır video çekmiyorum. He, o sırada biz bir bilgisayar aldık. Hem gelecek için hem de canım sıkılmasın diye. Bilgisayar bir, yer, bir ay oluyor. He, bugün de Markantalya'ya gittik. Oradan da şey aldık. Şu he, klavye aldık. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Mouse'u falan var. Size de göstereyim dedim. Bilgisayar da şöyle bir bilgisayar. Güzel bir bilgisayar. Ee, güzel bir like gelirse size bilgisayarla videoda atabilirim. Bilgisayar tanıtım videosunda. Size de göstereyim dedim. He, dediğim gibi klavyeyi tanıtmamı istiyorsanız he, like atın. Yorum yazın. Part iki gelsin deyin. Ben hemen atarım. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.